Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün Super Sim Challenge'a devam ediyoruz. Allah aşkına ayaklarım bile dönmüyor şu havuzda. Yani sen bil bilmem nesi falan filan diye bana bir şey çıkartıyorsun ama o bende yok ya kanka. No. Dur bakayım. Hi YouTube. Hi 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 hi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet. Bu telefon içerisinde yoksa nereden bulacağım ben bunu mesela? Duvar telefonu koyalım de şu. Bu ne? Çok tatlı. <clears throat> Şimdi ben bir şeyleri değiştirecektim. Buradan acaba öyle bir şey açabiliyor muyuz? SMB Bill Apps diye bir şey var mı? Kanka hadi git.
Zipro. Yivitaveb. Shiniba Mitso. <laughs> Wadiza.
Okey.
Deroy.
Dur canım ya. Telefona tıklayacağım.
So Shima Sabao.
Bunu açamıyorum. Ben bunu ne yapacağım? Şu an çok kafam karıştı benim. Aa ne güzel yaptın. At bunu. İşe gidiyoruz. Peki. <clears throat> Aa, kanka A getirmem lazım bir şeyden. Bu nasıl olacak? Dersin A gelmesi lazım. Böcek mi? Kanka dur. Ya bu hangi mod ya? Bayağı bildiğiniz böcek eziyoruz şu an. Böcekler gitmiyor. Ben acaba modları devre dışı mı bıraksam ya? Ne dediniz o işe? Burada benim bildiğim bir şey var. Şu an hiçbir şeyi kullanamıyorum mesela. <gasps> Bunların hiçbirisini kullanamadığım için bok kokuyorum şu an. Gelmedi bunlar. Bunların gelmesi lazım öncelikle. Oy. Ya benim evim yol geçen hanımı, siz niye geliyorsunuz ya? Duş da alamıyorum. Sadece elektriğim var. Şaka gibi. Dur bir dakika. Bunu bir şekilde çözüyorduk da. Bir saniye. Kanka hiçbir şeyi kullanamıyorum ya. Her şeyi var ama hiçbir şeyi kullanamıyorum. Niye böyle oldu? Yanlış yere girdim. Yani gerçekten. Hayır canım, çık buradan. Zaten bunun arka planı da kötü. Ben bunu nasıl yapacağım bilmiyorum ki. Heh, şimdi çıktı. Hallettik galiba. Hallettik hallettik. Bu çıkan şeyi kapatmamam gerekiyor. Ben her şeyi kullanabiliyorum. Evet. Çünkü neden? Hayır shit mi? Devam et aşkım. Hadi bakalım. Bunu yapmayı bırak. Bir duş al. Okula gideceksin. Al, saçma hareket etme. Bir evini şey yaptır. Bunu ne yaptım? Burası şöyle çok tatlı duruyor ya. Baksanıza. Belki perde falan koyabilirim de. Aa bak geldi bizim. Invite in. Hadi gel bakalım. Gider misin yatmaya? Enerji falan diyor. Niye? Ne alaka? Yalnız şeyimiz de şu oluyor. Premium account istiyorum bana. Premium. Bak burada SMB Bills çıkması lazım mesela. Ama çıkmıyor. Ya hayır ya. Elektrik çarpmasına ölüyordum az daha. Bundan sonra bir şeyi tamir edersem ne olayım ya. Üstümden duman çıkıyor. Fark ettiniz mi onu? Ölüm çok yakınında diyor ya.
Yok, söylemedim.
Indaki.
Var mı ki orada?
Indaki.
İnşallah çok büyük bir şeye olmaz. Mal olmaz. Ne oluyor lan? Ya yeter, bıktım senden ya. Ben artık şey yapacağım. Hire a service kısmına giriyorum arkadaşlar. Foster family değil ya. Ya hala korkuyorum ya hani. Ha, tamam o zaman. Olur vallahi. Ama ne zamana gelir Allah biliyor. <laughs> Çok paranoyak bir tip oldum ya. Çok tadım kaçtı. Bunları satacağım. Niye sadece pro inventory var peki? Hasta olduk. Ya sen onu boş ver ya. Ben şey yaparım, hallederim onu. Her şeyden çok korkuyoruz. Birazcık kafamız mı dağılsa ya?
Bobia, Yoyum Bobane, Suna, Gab, Leonard, Wasusa, Frakeni, Fuino, E, Bibatep, Darboin, Lamichi, Barino, Ni, Wenu, Bobia, Yabya, Yoyum,
Birazcık uyuyalım.
Boba Neff. Boba Neff. Pipinai. Umfra. Nibihana.
2500 geldi kafadan.
Fuino. Ina Prep.
Kani, Leonard, Exinoi, Lamichi, Wasusa, Bibatep, Leonard, Fuino, E, Kani, Darboin, Barino, Ni, Wenu, Suna, Gab.
<clears throat> Bilmiyorum nerede. Biraz meditasyon yapalım ya. Raid'lerin hepsini açmamız lazım bu arada. Yok, Super Sim Challenge. Pembe kadın evi challenge değil ya. <laughs> Şuradan. Evet. Bununla gidelim. Ay ay şimdi. Of arkadaşlar, o kadar gerildim ki yayının başında. Gerçekten hani bir şeyleri başaramamaktan çok korkuyorum ben bazı zaman. Mesela gerçekten isteyerek Sims'e oturacaktım. Halledeceğiz ya. Biz her şeyi halledeceğiz. Biz kendimize çok güveniyoruz da. Bakacağım. 4 olsun. Bunu kapatıp hop gittik. Büyük patlamadığımız sürece. Bence de yok büyük. Gerildim. Evet, burada festival nerede canım? Burada bir grup insan var mesela. Bu ne kanka? Çıplaklar kampı mı? Neye geldik biz öyle? Ya uyuyakaldım. Adam da gitmiş. Festivali bitmiş. Burada birazcık fishing yapalım. Bir de yere gömülü şeyler varsa onları bir karıştıralım. Ama mesela ben niye bu evin içerisinde demiyorum mesela? Grim Reaper sandım. Allah kahretsin. Eve gidelim, eve gel. Böyle olmayacak. <clears throat> Tap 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 tariram tap tap tariram tap tap. Ya Johnny git ya. İkinci el şeyine gidelim bir bakalım. Ne var ne yok. Lan Twitch'e de bakayım. Okay. Alright. <clears throat> Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Evet, buradan bir şeyler alacağız. Bunu alabiliriz. Bunu ve bunu da alabiliriz. Ben yiyecek bir şeyler alabiliriz.
Homa. Chulaba.
2 gün böyle mi sürecek ya? Aa, nişanlı mı bu? Ya biz her şeyde korkuyoruz ya.
Flamon, Roby.
Ne diyorsun?
Froom. Pardus Gitna. Devo Manza. Oh.
Aa, aa, aa. Evet, Canikolar.
Vepi. Omiva Dota Vepi? Pomeray Quas. Suplosh? Kabla Jauna.
Ninja the Shunkin.
Framoy.
Shunkin Hapium.
Para aldık ha? Tamam.
Blarn, Kajul, not a drink.
%25 off verdi. Tamam. Bir yere gidip yine boy göstermemiz lazım. Ben anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Sürekli bir şeylere boy göstermek, sürekli böyle takılmak, etmek, onu bunu yapmak. Yani arkadaşlar zor. Yani anlayamaz. <laughs> Ne kadar çok zorlandığımı anlayamazsınız. Anlamıyor. Diğer şey yes diyor. Hayır. Don't make me sad. Don't make me cry. Aa, bu adam da burada. Bir saniye, bunun şeyine bakalım. Love life'ı. Nasıl bakıyoruz? İyi ki tuvalete gitmişiz ha. Başka neyse. Ha, kimle evli acaba? Onu merak ettim şu an. Ya bak yine gitti param. Eve mi gitsem artık ya? Eve gideyim artık ya gerçekten. Ne başardın bugün? Ne başardın? Kendin için ne yaptın? Ne tozlar birikmiş. Kariyerim var zaten. Travel yapalım. Canım ben senin korkmana başlayacağım şimdi, yeter artık. Şu promotion için bir şeyleri almamız lazım bizim ya. Yoksa patladık yani. Nereden alacağım ben o şeyi ya? Bir dakika dur. Bende böyle bir şey çıkmıyor ki. Aa, buradaymış ya. Aldık mı? Aldık. Ne geçmek bilmeyen şeymiş ya. Git üniversiteye, git üniversiteye. Bizim çok yolumuz var arkadaşlar. Bu böyle 35, 40, 50, 60 bölüm falan olur diye düşünüyorum. Umarım sıkılmazsınız izlemekten bu arada. Benim bir tık oh, böyle neyse. Boş verin. Sardı mı peki? Sarar ya. İşte. Niye şeye gitmedim? Okula. Canım uyusana. Ya altına sıç Emi. Sıç sıç sıç. Hala korkmuş haldeyiz. Gerçekten çok. Artık bitecek ya. 91 mi? Şuraya bir bakalım. Bir neler yapacağız. Tamam canım, en çok sen utanıyorsun. Bu arada utançtan ölmek de var Sims'te. İnanır mısınız? Ben bunu değiştiremiyor muyum? <laughs> Oteki hoş geldin, hatırladım.
İyiyim, sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Hangi videoya 3K izlenmiş? Söyle ben de bileyim. Bunu artık şey yapacağım ya. An hayır. Seninle konuşmak istiyorum. Ha, 3K mı olmuş? Ben diyorum hangi video? Benden mi bahsediyor? Yaptın ablacığım, o senin başarın zaten. Memo hoş geldin. Güneş var mı? Ya benim zaten kariyerim var. Bana niye böyle yapıyorsun ki yani? Don't make me sad, don't make me cry. Bunun başına ne geldi acaba? Alabilir miyim artık ya? Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Ben işe gideceğim, bay bay. Ama evimde takılıyor. Saçları falan çok güzel ya. Wolf cut kesim ama en beğendiğim kızlardan bir tanesi bu olabilir Sims'te. Eve geldiğimizde meditasyon yapalım. Yes, ilerledik, işimizde ilerledik. Şimdi şey ne? Treasure tool. Yine bir travel yapmamız gerekecek o zaman anladığım kadarıyla, değil mi? Evet. Aa, Sims oynuyoruz. Yayının başında benim hocamla toplantı yapmam gerekti. Ondan kaynaklı bir şey yaptım. Dolsun. Nerede? Tamam, bırak canım. Gidiyoruz. <clears throat> Birazdan acıktığım için şeyler yiyebiliriz diye düşünüyorum. Evet. Vloglarımı falan açtım. The Pov izledik işte. Neydi bizim şey? Treasure. Bu iş bize bir tık... Dur hayır. Bu iş bize bir tık pahalıya mal olacak. Evet, şimdi uyuyabiliriz. Yarına homework not started. Bu neymiş? Bir de Flora from Landsea. Okey. Bunu kapattık. Sonra bizim üniversite. Üniversite course work. Hadi. Bizim term paper yazacağımız bir şey var mı? Aa, bu var. Genetics and Generations. Dur bakayım. Ona çalışalım biraz. Bir de okulla alakalı. Sonra da term paper yazalım üniversite için. Gecemiz böyle geç. Ne diyor? Tamam, kitabını oku sonra yemek yersin. Zaten hazır yemek var. Ödevleri yaptık mı? Hepsi tamam. Okey. Gidelim. Biraz kokuyoruz ama yapabileceğimiz bir şey yok. Yani. <clears throat> Şöyle mikrofon bir tık daha yakınıma alıp sizinle konuş birazcık. Sevgili YouTube, niye beni keşfetmeleri için yorum atmıyorsunuz, kanala abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz videolara? Sorabilir miyim? Hiçbir şey yapmadan para mı aldın sen şimdi? Daha çok pis bırakmam lazım. Johnny bizimle uğraşmayı seviyor. Ağam bizimle eğlenir. Şu kağıdı teslim etsek aslında. Değişik rüyalar görüyoruz ya. Buradayım be buradayım. Siz de burada. Geç gittiğimiz için kazancımız da düşük oldu. Kariyerin acaba kaç şeyi var bir de. Bir de bir travel yap. Tellerin olduğu yere gidip eşya satmamız gerekecek. Aa dur, bizim inventörümüzde birkaç parça eşya vardı. Evet, kalsın. Bunları satalım. Okey. Dolabımızı değiştirebiliriz ya. Bu da çok pahalı. Değiştirmem falan diyordum ama değiştirebiliriz. Bir şey yeter ya. Ben niye bu kadar abarttım? Bayağı abarttım çünkü yani. Gerek. Ya Allah aşkına Taylor Swift albümü falan şey yapmışım ya. Yaz. Evet, crafting yapmamız gerekiyor. O yüzden tamamdır.
Tamam. Gerçekten kötü oldu. Biz nereye gidecektik? Ha dur. Biraz olayı değiştireceğiz. Bubble Tea Store'a gideceğiz. Bubble Tea Store. Thrifty diye geçiyor. Birazcık trik yapma vakti geldi bence. Yani ben o fiyata satış yapabiliyorsam neden yapmayayım mantığıyla düşünüyorum ki ben gayet mantıklı bir yapıyorum. Bakın öncelikle şeyler seçmek için, bir şeyler almak için ayarlayacağım. Merhaba, çok özür dilerim. Arka plan çok kötü bu arada, ona takılmayın. Bakın şimdi bunun kaça satacağıma inanamayacaksınız. İsim falan vermedim ama ben niye böyle hallediyorum. Harun hoş geldin. Bu iş bende. Şu videoda çok saçma bir kıyafeti iddia ediyorum. Çok saçma bir kıyafeti 10.000 simleon'a satacağız. Ve sizler de buna şahit olacaksınız. Çok absürt ve saçma bir kıyafet olacak. Gerçekten inanamayacaksınız yani. Buna terlik giydirelim. Biz 195 simleon'a hallettik. Şimdi envanterimizden seçiyoruz bunları. Ve tek tek o trendy dediğimiz bizim belirli markaların kıyafet satış muhabbetleri falan var ya, onlara benzeyen şeyden satışa çıkartıyoruz çok uç fiyatlara. Yani öyle böyle değil. Bak 50'ye değil mi? Ben bunu 55 bine satayım. Hani çok satmayayım. Öbür türlü bayağı cheat'e giriyor. Da 5000. 9500 da 5000 olsun. 2 0 ekleyerek ilerliyorum. İki haneli sayılara 2 0 ekleyerek ilerliyorum.
La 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 fa sol la ti do do re mi fa sol la ti do ah, la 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 do do do.
Eve gidebiliriz. Mes dönemindeyiz ya. Oyunda bile sıkıntıdayız yani. Siz düşünün. Bizim şey almamız lazım. Aa, satıldı. Satıldı bu arada. Güzel. Ya böyle. Evet, çok kötü. 5000'e sattık. 50 maliyeti 50 simleondu. Biz 5000'e sattık. Hadi. Bana niye hala şey gelmedi peki? Tamam, şimdi submit term paper yapacağız. Ya bak gelmiyorsun, gelmiyorsun. Nerede niye bu kadar yavaş? Kerem canım benim, hoş geldin tekrar. Bunlar da satılsın. Geldi sandım. Ay. Ödüm koptu. Evet. Tamam. Çok sevgili YouTube, sizinle burada kalalım efendim. Kendinize çok cici bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Okuldan atıldık gibi bir şey oldu. Bununla da bitirelim ya. Hani okey. <laughs> Tamamdır. Ben aldım mesajı. <laughs> Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere.